Akrep ve yükselen burcu akrep olanlar üç ve dokuz Mayıs haftasına hoş geldiniz. Evet, bu hafta burcunuzu yöneten gezegen Mars Yengeç burcunda dokuzuncu ev alanınızda seyahat etmeye devam edecek. Burcunuzda gerçekleşen Akrep burcunda dolunayın etkilerini de yine e, az da olsa azalarak da olsa yine hissetmeye devam edebiliriz. Biraz baskı, daraltan, kısıtlayan bir e, enerji aktif. Bilhassa pazartesi günü ev, yaşam koşulları, aile veya e, iş koşulları ile ilgili konular gündeminizde olabilir. Bazı sorumluluklarınızı e, düzenlemek, bazı konularda karar vermek durumunda olabilirsiniz. Bu bir ortaklı iş veya bir evlilikle ilgili konu da olabilir bu arada. E, bu alanlarda şimdi Güneş'in o gün Satürn'le karesi var. İşte Merkür'ün Jüpiter'le karesi, Ay'ın işte Güneş'e, Uranüs'e de karesi var.
Ay
Dolayısıyla böyle koşullar birdenbire değişebilir. O dolunaydan gelen enerji orada aktifleşebilir. Ailevi konularda bazı değişiklikler söz konusu olabilir. Biraz daraltan, hani sıkıntılı böyle baskı yaratan bir gün olacağını söyleyebilirim. Çok önemli, çok özel, sizin için çok değer taşıyan konuları hani konuşmak ya da sonuca vardırmak için belki zor bir gün olabilir. Bir sonraki günü tercih etmenizi tavsiye ederim. Çarşamba günden itibaren nispeten enerjiler yumuşayacak. Cuma gününe kadar Ay Balık burcunda beşinci evinizde biraz daha hayatın keyifli yanlarına doğru sizi itebilir. Bilhassa Perşembe günü ilişkisi olan bir akrepseniz ilişkiler adına güzel gelişmelerin yaşanabileceği bir gün olacağını söyleyebilirim. Daha duygusal, aynı zamanda daha hassas da bir enerji aktif olacak. Cuma günü yine güzel ve keyifli diyebiliriz. Ayın on dört elli ikiden itibaren Ay Koç burcuna geçerek haftanın devamında altıncı ev alanınızda ilerleyecek. Bu da daha çok günlük alanınıza e, hitap eden bir alan. Sağlığınız, beslenmeniz, diyet, spor, egzersiz gibi alanlar, günlük işler, daha e, detay gerektiren kapsamlı işlerle de uğraşmak, e, ertelenmiş, ötelenmiş işleri sonuçlandırmak gibi konularla da ilgilenebilirsiniz. Bilhassa da birazcık daha beslenme düzeninize de daha dikkat edeceğiniz bir üç gün olacak. Cumartesi günü Venüs'ün Jüpiter'le olan karesi, ortak yürüttüğünüz işlerde e, bazı konularda abartılar söz konusu olabilir. Ailevi meseleler içinde de geçerli olacaktır bu. Eş, evlilik, ortak projeler, buna bağlı e, belki daha büyük kurumsal düzeyde bir e, konu da olabilir bu arada bu. Burada bazı konularda Gereğinden fazla bazı şeyleri büyütmek gibi, sevgi alışverişi ve maddi konulardaki alışverişler için de bunu söyleyebiliriz. Abartılı harcamalara da daha kontrollü yaklaşmakta fayda var. Haftanın en zorlayıcı günü, evet, pazartesi günü. İkinci belki çok zor değil diğer günler. Şöyle baktığımda haftaya biraz sert başlayabiliriz. Hafta sonuna doğru enerjiler biraz daha yumuşayacak. Hatta ilişkilerinizle ilgili konularda destekleyen de bir gökyüzü var. Sevgili akrepler, evet, yönetici gezegeninizin desteğini alıyorsunuz. Evet, düşük yengeç burcunda ama her şekilde de yine de size bir motivasyon e, sağlayacaktır. Salı günü Merkür İkizler Burcu'na geçecek ve ay sonuna kadar sizin sekizinci ev alanınızda. Dolayısıyla orası oldukça yoğun, düşünceler oraya kanalize olabilir. Yine burada biraz daha e, maddi konulardaki e, alışverişler, oradaki fikir ve düşünceler, beyanlar, paylaşımlar daha güncel olacaktır sizin için sevgili akrepler. Güzel, keyifli bir hafta geçirmenizi diliyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.